Eğer İslamiyeti Kuran'dan öğrenmediyseniz, doğru bildiğiniz bir konunun Kuran'ı açıp doğruluğunu kanıtlamadıysanız, bugüne kadar öğrendiklerinizin tamamının yanlış olabileceğini hiç düşündünüz mü? Zira Kuran'da Allah her şeyi açıkladığını, en güzel şekilde açıkladığını beyan eder. Bu konulardan bir tanesi de ölüm anı, ölümden sonraki hayat ile ilgilidir. İşte bu videoda duyduklarınızdan sonra bunca zamandır kandırıldığımızı göreceksiniz ve ayetler ışığında şahit olacaksınız. Ölüm ve sonrası için anlatılanların hepsinin yalan olduğunu kanıtlayacak bu bölümde sizlere ruhun bildiğimiz gibi veya anlatılanlar gibi bir şey olmadığına tanık olacaksınız. Şimdi bu konuya ilişkin en çok merak edilen konular arasında hiç şüphesiz ölüler kendisine Fatiha okuyan kişiyi bilir mi, tanır mı? Kabir azabı var mı? Varsa kabir azabından nasıl korunulur? Buna ilişkin ayetler var mı ve bu ayetler kabir azabı konusunda bizlere ne der, nasıl bilgiler sunar? İnsan öldüğünde ilk geçen bir saatte nelerle karşılaşır? Ruh nedir? Ruh insan bedenini terk eden bir şey ise kimlere görünür ya da görünebilir? Bu ve daha fazlasını kendi yorumlarımızı asla katmadan, hiçbir yaratılmışın söylediklerini kendimize kaynak almadan, sadece ve sadece Allah'ın Kur'an'da bizlere bir rahmet olarak gönderdiği ayetleri baz alarak, sadece Kur'an ayetleri ışığında bu sorulara en net bir şekilde cevap vermeye çalışacağım. Ama e, konu iki cümle ile cevap verebilecek bir soru türünden değil. Konunun çok iyi anlaşılabilmesi için bazı kavramları açmam, bunların ne anlama geldiğini yine Kur'an bütünlüğünde anlatmam gerekiyor. Bunun için de bu bölümümüzde konu başlıklı sorulara en net cevap verebilmek için öncelikli olarak ruh nedir, Kur'an nedir, Kur'an'ın indiriliş amacı nedir? Bu sorulara yine Kur'an bütünlüğünde kısa bir şekilde cevaplamam ve daha sonrasında da asıl e, sorumuza cevap vermem gerekiyor. Konular birbiri ile bütünleşik olduğundan dolayı baştan sona dikkatlice dinlemeniz gerekmektedir. Aksi takdirde konu yanlış anlaşılabilir ya da akletmekten uzak düşebilir. Hadi başlayalım. Konuya başlamadan önce hemen belirtmem gerekir ki kafirler, yani Allah'ın ilahlığını ve Rabliğini, yani tek yönetici ve ilah olmasını bilerek reddedenler ve mümin görünüp de aslında münafık olanlar Kur'an'ı değiştirmek istediler. Lakin bunu beceremediler. Çünkü Kur'an firavunların, kendilerini yeryüzünün Rabbi sananların, diktatörlerin, tek adam rejimlerinin çıkarlarına, saltanatlarına resmen çomak soktu.
Onlar refahı belli zümrelerin tek elinde tutmaya çalışırken Allah indirdiği kitapta belirlediği ilkelerle, kurallarla refahı dipten tepeye herkese eşit bir şekilde paylaştırmak, güçsüz olan toplumları güçlendirmek, özgürleştirmek istedi. Buna ilişkin Allah Kur'an'da Kasas suresi dört, beş, altıda Firavunların özelliklerinden bahseder. Firavunların toplumu kutuplaştırdığından onları güçsüz, eğitimsiz ve öğretimsiz bırakmak istediklerinden bahseder. Buna karşı Allah da güçsüz olanların makamını, mevkilerini sağlamlaştırmak ve onları refaha ulaştırmak ister. İşte kendi saltanatlarının yıkılmasını istemeyenler, hakir gördükleri, kendilerine kul olarak gördükleri insanların refah seviyesine düşmek istemeyen o kafir ve münafıklar, Kur'an'ı değiştirmek, Allah'ın Kur'an'da belirttiği ilkeleri değiştirmek için bir takım araştırmalar yaptılar. Bu konuda da bir açık kapı buldular. O da Peygamberimizin üzerinden, yani bugün hadis, rivayet dediğimiz bir takım söylemler üzerinden yeni bir din inşa ettiler. Üstelik Allah bu konu hakkında bizleri daha önceden Kur'an'da uyarmıştı. Konuya ilişkin Allah Fussilet suresi yirmi altıncı ayetinde ve kafirler üstün gelmeniz için bu Kur'an'ı dinlemeyin, onun içinde anlamsız şeyler yapın, anlaşılmasını her türlü yolla engelleyin dediler der. İşte Allah'ın bu uyarılarına rağmen Kur'an'dan uzaklaştırılan Müslümanlar kim ne dediyse inandı. Peygamberimizin ağzıyla bir takım yalan uyduranların ne söylediklerine bakılmadan, doğruluğunu Kur'an'dan teyit etmeden direkt inandı. İnandığı şeylerin de İslam'dan olduğunu sandı.
Sahih-i Buhari demek Kur'an'dan sonra en güvenilir kitap demek. Müslim o demektir. Bu iki kitabı tartışamayız. Tartışanla selam kesebiliriz. Bir sakıncası yoktur.
Kur'an bana yeter diyor. Bunların hepsi tabii itikadı bozuk adam. Kur'an bana yeter diyen de kafir olur.
İsterse beş yüz tane ayet okusun bir kimse size gelip Kur'an'da şu yoktur veya Kur'an'da şu vardır iddiasına isterse beş yüz tane ayeti delil göstersin. Eğer sünnetten ve seleften bir dayanağı yoksa, bu iddia sünnetin ve selefin tasdikinden geçmiyorsa biz buna bid'at hükmü vermekte tereddüt etmemeliyiz.
Oynama Buhari'yle, oynama Müslim'le. Buhari çökünce İslam çöker. Müslim çökünce İslam çöker.
Bir de Kur'an Müslümanlığı diye bir sapıklık çıktı. Bir de Kur'an Müslümanlığı diye bir sapıklık çıktı.
Halbuki Allah bu konuda da bizleri Kur'an'da defalarca uyarmıştı. Hristiyanların İsa'yı, Yahudilerin Musa'yı ilahlaştırdığı gibi Müslümanların da Peygamber Muhammed'i ilahlaştırmaması için Kur'an'da birçok kere bizlere uyarılarda bulundu. Bakın, Din demek yaşam, toplu yaşam ilkeleri, kurallar, yasa demektir. Bu bağlamda Allah kendisini tek dinin sahibi olarak tanımlar. Yani hiçbir peygamber kendi kafasına göre, kendi ideolojisine göre kurallar, ilkeler, yasalar koyamazlar. Çünkü dinin sahibi, bir tek sahibi Allah ise ilkeyi de o belirler, kuralları da o belirler, yasaları da o koyar. Peygamberler de sadece ve sadece Allah'ın bu ilke, kural ve yaşam, e, yasaların belirtildiği vahiyleri bize iletmekle görevli bir elçidir. Buna ilişkin Allah Kur'an'da En'am suresi ellinci ayetinde de ki ben size Allah'ın hazineleri benim yanımdadır demiyorum. Görülmeyeni, duyulmayanı, geçmişi, geleceği de bilmem ben. Size ben bir meleğim de demiyorum. Ben yalnızca bana vahyedilene uyarımdır. Aynı şekilde Fussilet suresi altı yedide de peygamberin ancak ve ancak bir insan olduğu belirtilir ve bunun altı çizilir. Ayette ben ancak sizin gibi bir insanım der. İnsan ne demek? Beşeri bir varlık demektir. Beşeri bir varlık demek hata yapabilen, yiyen, içen, günah işleyebilen ve tövbe edebilen varlık demektir. Ayette de ki ben ancak sizin gibi bir beşerim, yani insanım. Bana sizin ilahlığınız bir tek ilah olduğu vahyediliyor der. Bir başka ayette peygamberimize söyletir. Kendisinin sadece kendisine ileteni ileten bir elçi olduğunu belirtir. Bunlarla ilgili Kur'an'da yetmişten fazla ayette Hazreti Muhammed'in sadece bir insan olduğu, doğaüstü güçlerinin olmayacağını, olamayacağını, kendi düşüncelerini dine sokamayacağını, Allah'ın belirlediği ilkeler dışında bir yaşantı sürmediğini ve süremeyeceğini belirtir. Buna rağmen Allah'ın indirdiği halis dini arınıklıktan uzaklaştırmak isteyenler herhangi bir konuda peygamberimiz şöyle dedi, peygamberimiz böyle dedi diye ortaya yeni beşeri bir din ortaya çıkarttılar.
Kur'an'da zinanın cezası recim olmadığı halde neden recim cezası uygulanmaktadır? Kıymetli kardeşim, kim diyor Kur'an'da recimin cezası, recim, şey, zinanın cezası recim değildir diyen kim? Nur suresinin ikinci ayetini söylüyorsun değil mi? Nur suresinin ikinci ayetinde söylenilen hangi zinakar? Evli mi bekar mı orada söylenilen? Ayetin metninde sen boş ver meali. Meal Kur'an değildir yani. O kısa bir tefsirdir. Onu tercüme eden kişinin anladığıdır o. O Kur'an değildir. O e, tercümesinden bir kere Kur'an denilemez yani. Metne bakalım biz, orijinaline bakalım. Ez-zâniyetu vezzâni feclidu kulle vahidin minhuma miyete celde diyor. Zina eden, şimdi meal nasıl meal veriyor buna? Meallerde bir yanlışlık var bu, bu ayette.
Türkçe hatası var yani.
Bir tane Müslüman da çıkıp ya Kur'an'da böyle yazıyor, peygamber asla böyle bir şey demez demedi. Ya da peygamber bunu hangi vahye dayanarak söyledi diye sormadı. Çünkü peygamberin Kur'an'da belirtilen ilkelere göre yaşadığını, Allah'ın belirlediği kurallara göre yaşadığını bilirlerdi. Ama peygamberimizin ağzından hadis, rivayet adı altında yalan söylendiğini, söylenebileceğini tahmin etmediler. Halbuki bu konuda da Allah bizleri uyarmıştı. Size bir bilgi geldiğinde onu araştırın demişti. Bizler de araştırmadan kim ne dediyse atadan, dededen, hacıdan, hocadan, şeyhten ne öğrendiysek onu doğru sandık. İslam'dan sandık. Allah toplumda kutuplaşmayı tetikleyenlerin, toplumu grup grup yapanların, yapanların firavun olduğunu belirtiyor ve onları bozguncu biri olarak tanımlıyor. Toplumu bölenlerin, insanlar arasında fitne, fesat yayanların, insanları ötekileştiren liderlerin bir firavun olduğunu belirtmesine rağmen, Müslümanları ayrımlaştıranların bir firavun özelliği taşıdığını belirtmesine rağmen, bu kadar mezhep, bu kadar tarikat, bu kadar cemaatin nereden çıktığını, nereden türediğini sanıyorsunuz? Hanefi, Hanefi, Sünni, Caferi, bir sürü mezheplere ayrılmış Müslümanlar. İşte bir takım ve hadislerle bu kadar ayrımlar oldu, bu kadar şeyler oldu, kutuplaşmalar oldu. Bakın, rivayetin birebir anlamı söylenti demektir. Din söylentiler üzerine, varsayımlar üzerine kurulamaz. Eğer İslam dini diyorsak bu dinin tek kaynağı Kur'an'dır. Çünkü dinin tek sahibi Allah'tır ve bu yüzden Allah Kur'an'da kendisini tek hüküm koyucu olarak tanımlar. Kur'an'da olmayan bir inanışı dine sokmaya çalışanlar, münafıklar, peygamberimizin üzerinden dine bir şeyler ekleyenler, ayetleri kendi menfaat ve siyasi çıkarlarına göre eğip bükenler zalimin ta kendisidir diyor Allah Kur'an-ı Kerim'de. Ama Kur'an'ı okutmak için Kur'an'ı okuma şartı getirdiler, zorlaştırdılar. Kur'an abdestsiz okunmaz, kadınlar adet günlerinde Kur'an'a dokunmaz gibi İslamiyet ile asla bağdaşmayan kurallar uydurdular. Müslümanlığı Kur'an'dan öğrenmek isteyen gayri bir Müslüme önce git abdest al dediler. Halbuki Kur'an demek Allah'ın bizler için belirlediği ilkelerin, kuralların toplum refahı için konulmuş anayasa kitabıdır. Yaşamın kitabı insana kılavuz, rehber bir kitap olması gerekirken insanlar Kur'an'ı sadece sevap kazanmak için okudular.
Oysa ki Kur'an insanı, toplumu bilinçlendirmek için indirilmiştir. İnsanı ilme, bilime, bilinçlendirmeye teşvik için indirilmiştir. Okuyan bilmediği bir dilden, anlamadığı dilden tilavet etti. Yani anlamını bilmeden ayetleri ezbere okudu durdu. Halbuki Ala suresinin ilk ayeti olan İkra'nın anlamı oku demek değildir. İkra'nın anlamı öğren ve öğret demektir. Öğren. Allah'ın bize bildirdiklerini öğren ki kimse seni Allah ile kandırmasın. Sonradan dine konulmaya çalışan inançları İslamiyet'ten sanmayasın diye önce öğren ve sonra öğrendiklerini bir başkasına anlat dedi Allah. Ama bizler Kur'an'ı anlamak yerine o yüce kitabı ölülere okumaya başladık. Yasin suresini ölülere bir rahmet olsun diye okuduk. Halbuki Kur'an'ı anlayarak, kavrayarak okusaydık, Yasin suresi yetmişinci ayetinde Kur'an'ın ölülere bir fayda sağlamadığını, aksine Kur'an'ın Furkan sıfatıyla dirileri canlandırmak için indirildiğini görürdük. Yaşayanlara öğüt olsun diye doğru yola kılavuzlamak için indirildiğini görürdük. Buna ilişkin Allah ve biz ona şiir öğretmedik. Bu onun için yaraşmaz da. O sadece diri olanları uyarmak ve kafirler, Allah'ın ilahlığını ve Rabbini bilerek reddeden kimselerin üzerine sözün hak olması için bir öğüt ve apaçık bir Kur'an'dır der Allah Kur'an-ı Kerim'de. Bu ayette Kur'an'ın apaçık bir kitap olduğunu, yani okuyan herkesin kolaylıkla anlayabileceği belirtilmiş olmasına rağmen, özellikle tarikat şerhlerinde şeyhten icazet yani izin alamayanlar Kur'an okuyamazlar. Onlara göre icazet alamayan kişiler okuduklarını da anlayamazlar. Ve buna ilişkin bir sürü de hadisler ürettiler. Hatta daha fazla ileri gidip o uydurdukları hadisler, hadislerle ayetlerin arasındaki boşluğu kısalsın diye bazı anlamların, bazı kavramların anlamlarını değiştirdiler. Bakın şimdi bir söz vardır. Bir toplumun dilini değiştirirsen dinini değiştirirsin. Dinini değiştirebileceğin her toplum dini değiştirenlere hizmet eder diye. Evet. Kur'an'ı değiştiremeyenler surelerin yerlerini, hatta ayetlerin yerlerini, hatta bazı kelimelerin anlamlarını değiştirdiler. Bunlardan bir tanesi de ruh kavramıdır. Kur'an'ın ölülere okunan bir kitap haline getirdiklerini söyledik. Kur'an'ın ölülere okunan bir kitap haline getirenler ruh kavramını da değiştirdiler. Çünkü onlara göre ölülere Kur'an okuyan kişilerin ruhu yaşayan bir varlık gibi görmeleri e, o şekilde gerekmekteydi. Halbuki ruh Kur'an ayetlerinde geçer ve ruhun vahiy olduğu belirtilir. Şimdi ruh kavramı aynen cehennem, melek, cin, şeytan kavramları gibi İslamiyet öncesinde de bilinen kavramlardı. Hristiyanlık, Yahudilik, şamanizm ve diğer tüm dinlerde ruh Ee, insan ölünce içinden çıkan böyle buharımsı bir varlık olarak söylenir. Şamanizme göre iyi insanların ruhu göğe, kötü insanların ruhu toprağın altına, karanlıklara gömülür. Ruh kelime olarak canlandıran demektir. Allah da bu ruh kavramını ayetleri için kullanmış ve ayetleri okuyan kişiyi canlandırır tanımlaması yapmıştır. Ve İslamiyet'e göre ruh Kur'an'ın Furkan sıfatıdır ve Furkan hak ile batılı ayıran demektir. Kişiyi karanlıklardan aydınlığa çıkaran demektir. Ki bu Kadr suresinde de geçer. Ayetlerde de belirtildiği üzere ruh Allah'ın ayetleridir ve kendisini kılavuz edinen dirilere canlılık verir. Buna ilişkin Yasin suresinde de belirttiğimiz üzere Kur'an dirileri canlandırmak için indirilmiştir der Allah. Bakın bu konuya ilişkin Allah Nebe suresi otuz sekiz kırkıncı ayetlerini belirten pasajda indirilmiş ayetler tanık olarak saf saf dikildikleri gün Rahman'ın izin verdikleri dışında hiç kimse konuşamaz ve o izin verilen doğruyu söyler der. Buna karşılık münafık, münafıklar ah ne olsaydı ben bir toprak olsaydım der. İnkarcıları bekleyen akıbetin haber verildiği bu ayetlerde e, uyarı amacıyla kıyamet gününün dehşeti ve insanın çaresizliği dile getirilmektedir. O gün en büyük tanık Allah'ın gönderdiği vahiyler olacaktır. İlahi kitaplar o gün saf saf dizilecek, insan hakkında tanıklık edecektir. Bu konu ayrıca Fecr suresi yirmi bir yirmi üçüncü pasajında geçer. Kesinlikle senin düşündüğün gibi değil. Yer üst üste sarsıntılarla dümdüz edildiği zaman Rabbinin hesaba çektiği, gönderdiği vahiyler tanık olarak saf saf dizildiği zaman o gün cehennem de getirilmiştir. O insanın o gün aklı başına gelecektir. Artık aklının başına gelmesinin kendisine ne yararı vardır ki der Allah. Bakın burada da ruhtan söz geçer ve ruhun yani vahiyleri tanık olarak karşımıza çıkartacağından söz eder. Yani Allah size doğruyu ve yanlışı ilettim der ve insana öğüt verdiğine dair Kur'an'ı şahit tutar. Bu konuda yine Saffat suresinde belirtilir bir ve beşinci ayetlerinde. <clears throat> O saflar halinde dizilen, dizen, sonra da haykırıp sürükleyen, haykırıp sürükledikten sonra da öğüt okuyan Kur'an ayetleri kanıttır ki sizin ilahınız kesinlikle bir tektir der. Saf saf dizilip insanı uyaran melekler ve ruh Allah'ın insanlığa gönderdiği kitaplar yani vahiylerdir. Ayetteki Kur'an, ayetlerde ayetteki Kur'an'ın sadece diri olanları uyarmak için bir öğüt olduğunu bildiren ifade, ölülere herhangi bir şeyi ulaştırmanın, duyurmanın, göstermenin mümkün olmadığına işaret etmektedir. Ölülere Kur'an okumanın trafik ceza, trafik kazasında hatalı davranması sonucu ölmüş birinin başında trafik kurallarını okumaya, anlatmaya benzer.
Kur'an ile yapılacak uyarının diri olanlara yönelik olduğu başka bir ayette daha belirtilmiştir. En'am on dokuzda. De ki, tanıklık bakımından hangi şey daha büyüktür? De ki, benimle sizin aranızda Allah tanıktır ve sizi ve ulaşan herkesi kendisiyle uyarayım diye bana bu Kur'an vahyolundu der. Bakın, en büyük tanık kimmiş? Bir Allah, diğeri Kur'an. Kur'an'ın kendisi. Bu bağlamda ruh dediğimiz zaman öyle diğer inanç ve dinlerden kaynaklı tanımlarla öyle insan içinden bulutumsu bir şey ya da insan öldüğünde kaynayan demlik ağzından çıkan bir buharımsı gibi bir şey değildir. Ruh, Allah'ın bizi bilinçlendirmek, aydınlatmak için ve bu şekilde bizleri toplumu canlandırmak için gönderdiği vahiylerdir, yani ayetlerdir. Bu bağlamda da cahil insanlar diridir ama ölü gibidir. Cahil derken okuma yazma bilmeyen kişi cahil demek değildir. Mesela Ebu Cehil astronomi konusunda en uzman kişilerden biridir ama cahildir. Bugün pro, adına profesör doktor unvanı almış birçok kişi vardır ama kadınlara maldır. Kadınları birer mal olarak gören, erkekleri kadınlardan üstün zanneden cahiller vardır. Şimdi geldiğimiz bu noktada ölülere Kur'an Fatiha suresi okunur mu? Ölüler kendisine kimin Fatiha okuduğunu bilir mi veya tanır mı sorusuna vereceğimiz cevap şudur. Buraya kadar belirttiğimiz ayetlerle birlikte Allah'ın ölüler konusunda belirttiği Fatır suresi yirmi ikide sen ise kabirdekilere, kabirdeki kişilere işittiren biri değilsin der. Bakın, ölen kişinin kıyameti kopmuş, defteri dürülmüştür. Artık onun akıbeti Allah'a kalmıştır. Ee, şimdi bu konuyu daha iyi kavramamıza yardımcı olması açısından hemen şunu belirteyim. Şimdi Rab demek yönetici demektir. Siz kimi kendinize bu dünyada Rab tayin etmişseniz onun ilke ve kurallarına göre yaşarsınız. Eğer benim Rabbim Allah'tır diyorsanız o vakit Kur'an'da belirtilen ilke ve kurallara göre yaşamak zorundasınız. Dolayısıyla inandığınız şeyi hayata geçirmedikten sonra inanmışlığın bir anlamı kalmıyor. Zira bu hususta Allah Firavun'un ölüm anında ettiği tövbe ile ilgili bizlere bir takım bilgiler verir ve orada hayata geçirilemeyen, hayata geçirilemeyen tövbenin bir anlamı kalmadıdır. Niye? Çünkü bakın, tövbe etmek Allah'ım ben bu günahı bir daha işlemeyeceğim demek değildir. Tövbe etmek yaptığın hatayı telafi etmektir ya ve hatanın tam aksine iyi işler yapmaktır. Mesela birisi bir cinayet işlemişse öncelikli olarak gidip adalete teslim olmalı, cezasına razı olmalı ve akabinde gücü yettiğince, gücü gayretinde bir can kurtarmalıdır. Bu bağlamda kişi e, bağışlanmak için organını bağışlayabilir. Ne bileyim, buna benzer işler yapabilir.
Bu gayreti en samimi bir şekilde yapar ve gerisini de Allah'a havale ederse, Allah da o kişinin günahtan duyduğu pişmanlığı, o kişinin düzeltmeye yönelik işler için harcadığı gayrete bakar ve ona göre seni affetmek ya da affetmemek arasında bir karar verir. Ama insan tüm günahları işlemiş ama tam ölüm anında ölümün kendisine gelip çattığını anladığında Allah'ın tövbe. Bu tövbe, bu tövbe seni kurtarmaz, kimseyi kurtarmaz. O yüzden insan sağlığındayken Kur'an'ı kendisine kılavuz edinmeli ve geçmiş günahlarından dolayı tövbe edip tamamen Allah'a yönelmelidir. Ki bu konu Nahl suresi yüz on dokuzuncu ayette geçer. Tevbe eden ve düzelten kimselerin günahının bağışlanabileceğinden söz eder. Bakın bu konuyu bir de Kasas suresi altmış yedide de geçer. Orada fakat tövbe etmiş, iman etmiş ve düzeltici işler yapmış kimseye gelince o kurtuluşa erenlerden olmayı umabilir der. Kısacası tövbe kişinin hayatındaki gerçekleştirdiği bir bilinçli devrimdir. Yeni yeni bir kimlik, salih kul kimliği kazanmaktır tövbe etmek. Bu noktada insanın ölüm anı ile ilgili öldükten sonra kabir azabının olup olmadığını yine e, ayetler ışığında hemen şimdi belirtelim. Şimdi ayetlerden anlaşıldığına göre insanın ömrünün sonunda tövbe etmesi ve inançsız insanların ölüm anında yine tövbe etmeye yeltenmesi işe yaramamaktadır. Bu konu Yunus suresi doksan doksan ikinci ayetlerindeki pasajda geçer. Firavun'un ölüm anında yapmış olduğu tövbesiyle anlatılır. Firavun artık inandım der ama Allah şimdi mi der. İşte iş işten geçti der. Tövbesini kabul etmediğini, yani ölüm anının, ölüm anı yaklaştığında kişinin yaptığı tövbenin kabul edilmeyeceğini bildirir. Zira o kişi iddiasını, yani iman ettiğini, düzeltici iyi işler yapacağını kanıtlayacak süresi kalmamıştır. Bakın Kur'an'da kabir azabı diye bir şey yoktur. Bu konu Fatiha suresinde belirtildiği gibi aynı zamanda Ali İmran suresi yüz seksen beşinci ayetinde de belirtilmiştir. Fatiha suresinde Allah din gününün sahibi Allah'tır der. Din günü ne demek? Hesaplaşma günü, fitleşme günü demektir. Tek bir hesaplaşma günü vardır ve o da ahirettir. Yani kıyamet sonrası insanların, tüm insanların yeniden dirilip hesaba çekildiği gündür. Bu bağlamda Allah tek bir hesaplaşma günü olduğunu, onun da ahiret günü olduğunu belirtir. Bu noktada Allah hesabı görülmeyenin cezası veya mükafatı verilmez der. Şimdi bu noktada eğer kabir azabı olsaydı o vakit iki tane hesap günü olması gerekmez miydi? Gerek, gerekmez miydi? Ki bu konuda üretilmiş bir sürü rivayet vardır ve hiçbir Kur'an kaynaklı değildir. Aksine Kur'an ayetlerine terstir, ayetlere hakarettir. Ki Ali İmran suresi yüz seksen beşinci ayetinde Allah bak ne, ne diyor?
Herkes ölümü tadacaktır. Yaptıklarınızın karşılığı size eksiksiz olarak bak ancak kıyamet gününde verilecektir diyor. Bakın burada belirtiyor. Yaptıklarımızın karşılığı eksiksiz olarak nerede verilecekmiş? Ancak. Bakın ancak diyor. Yani artısı eksisi farklı yorumlanacak durumu yok. Sadece kıyamet gününde verilecek. Şimdi kabir azabı inancı şamanizmin e, şamanizm din kökenli olmasına rağmen insanlar Allah'ın indirdiği halis dini, yani Kur'an'da anlatılan İslamiyet dinini yozlaştırmak için bir takım hadis ve rivayetlerle dine kaynak yapmışlardır. Ki Kur'an'da olmayan bir ilke, kural, yasa asla İslamiyet'ten olamaz. Peygamberler de ayetlerin dışına çıkamaz. Kur'an haricinde dine herhangi bir kural, inanış, yasa asla koyamaz. Zira dinin sahibi Allah'tır ve tek hüküm koyucu, ilke belirleyici, yasa koyucu Allah'tır. Başka kimse değil. Bu bağlamda Kur'an bütünlüğüne bakıldığında ölüler asla kimseyi duyamaz, işitemez, kıyamet gününe kadar dirilemez. Onlar yine Allah'ın Kur'an'da dediği gibi toprağa karıştılar. Bakın, birisi öldü. O kişi sanki kısa süreliğine bir uykuya dalmış gibi uyanacak ve kendisini kıyamet gününde bulacak. Herkes kendisiyle birlikte ölmüş ve kıyamet gününde tekrar dirilmiş sanacak. O ölüm ve dirilme sonrasında geçen süre ise insan için ya bir gündür ya da bir günden daha kısadır. Ki bu konuda da e, Kur'an'da Allah Müminun e, suresi ve Naziyat suresinde geçer bu konu. Müminun suresi yüz on iki, yüz on üç ve yüz on dörtte Allah yeryüzünde yıl sayısı olacak e, olarak kaç yıl kaldınız dedi. Onlar bir gün veya günün bir kısmı kadar kaldık dediler. Allah siz sadece pek az bir süre kaldınız. Keşke siz bilmiş ol, e, olsaydınız der. Ki bu konu yine Naziyat suresi kırk altıda onu, yani kıyameti gördükleri gün sanki dünyada bir akşam kadarını veya bir kuşluk vaktinden başkasını yaşamamış gibi olacaklar der. E, hani kabirde geçen süre? Şayet kabir azabı diye bir şey olsaydı Allah da onu bizlere Kur'an'da bildirmez miydi? Zira Allah bizlere demiyor mu hiçbir şeyi açıkta bırakmadık, her şeyi en güzel bir şekilde anlattık diye bu Kur'an'da? Bu itibarla Fatiha suresini ölülere, ölmüşlerinize değil kendinize okuyun. Fatiha suresinde din nedir, din günü nedir, kulluk, ne, kulluk etmek, secde etmek, ruki etmek, sadece Allah'tan yardım istemek gibi kavramlar belirtilmiştir. Bu kavramların aslında ne anlama geldiğini öğrendiğinizde işte o zaman Fatiha suresinin İslamiyet dininin bir özeti olduğunu görürsünüz.
Fatiha suresinin hikmeti onu anlamaktan geçer. Alemlerin Rabbi Allah'tır ne demek, ne demek olduğunu bilmekten geçer. Bunları iyi kavradığınızda Fatiha suresinin ölülere bir fayda sağlamayacağını görürsünüz. Kur'an'ın ölülere okunan değil, yaşana, yaşayanları uyaran bir kitap olduğunu görürsünüz. Evet. Buraya kadar beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Din konusunda insanları uyarabilmek, yanlışlıklarını ayetler çerçevesinde düzeltebilmek adına daha fazla kişiye ulaşabilmek, bu konuda vesile olmak için kanalımıza abone olabilir, beğeni yapabilir ve yorum kısmında düşüncelerinizi ifade edebilirsiniz. Allah hepimizi Kur'an'da belirttiği ilkelere göre yaşamamızı, yaşatmamızı nasip etsin diyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın.